Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan yüzyılın Konut Projesi kapsamında iki bin yirmi beş yılı sosyal konut başvuruları devam etmektedir. İşte başvuru süreci ve İstanbul'daki projeler hakkındaki bilgiler. TOKİ iki bin yirmi beş başvurusu nasıl yapılır? TOKİ sosyal konut başvuruları iki ana kanal üzerinden yapılabilmektedir. Birinci E-Devlet üzerinden başvuru, E-Devlet kapısına giriş yapın. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ve şifreniz ile giriş yaptıktan sonra, arama çubuğuna Toplu Konut İdaresi Başkanlığı veya Sosyal Konut Projesi başvurusu yazarak ilgili hizmete ulaşabilirsiniz. Başvuru adımlarını takip edin. Başvuru ücreti. Başvuru yaptıktan sonra sistemin size verdiği I B A N numarasına beş bin T L başvuru ücretini E F T bölü havale bölü A T M yoluyla yatırmanız gerekir. Bu ödeme belirlenen süre içinde yapılmazsa başvuru iptal olur. İkinci, yetkili banka şubeleri üzerinden başvuru. Yetkili bankalar: Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası A Ş, T Halk Bankası A Ş ve T Emlak Katılım Bankası A Ş şubeleri. Gerekli belgelerle kimlik fotokopisi, gelir belgeleri ve benzeri, ilgili banka şubesine giderek ön başvuru formunu doldurabilirsiniz. Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri başvuruları sadece şubeler aracılığıyla alınır ve bu kişilerden başvuru bedeli alınmaz. Başvuru şartları genel. Sosyal konut projelerine başvurabilmek için aranan genel şartlardan bazıları şunlardır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve en az on yıldır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. on sekiz yaşını tamamlamış olmak. Başvuru sahibinin eşi ve velayeti altındaki çocukları dahil, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde tapuda kayıtlı bağımsız konutunun bulunmaması ve daha önce TOKİ'den konut satın almamış veya konut kredisi kullanmamış olması. Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri hariç. Projenin bulunduğu ilde en az bir yıldır ikamet ediyor olmak veya o ilin nüfusuna kayıtlı olmak. Hane halkı aylık net geliri, kendisi, eşi ve velayeti altındaki çocukları için belirlenen üst limiti aşmamak. İstanbul için en fazla yüz kırk beş bin T L, diğer iller için en fazla yüz yirmi yedi bin T L. Başvuru kategorileri: gençler, emekliler, engelliler, şehit aileleri, gaziler, üç ve üzeri çocuklu aileler, diğer için farklı kontenjan ve bazı özel şartlar mevcuttur. TOKİ İstanbul'da hangi yerlere ev yapılacak? TOKİ'nin iki bin yirmi beş projelerinde İstanbul'da yüz bin sosyal konut inşa etmesi planlanmaktadır. Konutların hangi ilçelerde yapılacağı projeye özel olarak ilan edilmekle birlikte, daha önceki kampanyalarda olduğu gibi konutların genellikle gelişim alanlarında ve merkezi olmayan bölgelerde yoğunlaşması beklenmektedir.
İstanbul'da konut yapılması beklenen ve önceki projelerde adı geçen bölgeler arasında şunlar yer almaktadır: Arnavutköy, Esenyurt, Tuzla, Başakşehir, Silivri, Çatalca. Kesin ilçe ve proje bilgileri için TOKİ'nin resmi internet sitesini veya E-Devlet üzerindeki proje başvuru ekranlarını takip etmeniz en doğru bilgiye ulaşmanızı sağlayacaktır. Başvuru yapmadan önce detaylı şartları ve projenin bulunduğu ilçeleri kontrol etmenizi öneririm.